Merhaba arkadaşlar, ben Ethem Önder. Bu videomuz www.testleri.gen.tr için hazırlanmıştır. Bugün sizlerle birlikte 7. sınıf Parties adlı 6. ünitemizi işleyeceğiz. Bugünkü ünitemizde yer almakta olan There is, there are yapısına geçmeden önce bu yapıda kullanabileceğimiz bazı quantity dediğimiz miktar belirten ifadelere bakmaya. Öncelikle şunları bilmeliyiz ki much uncountable dediğimiz sayılamayan isimlerle, many countable dediğimiz sayılabilen isimlerle kullanılacaklar. Some hem sayılabilen hem sayılamayan isimlerle, a lot of gene aynı şekilde hem sayılabilen hem de sayılamayan isimlerle kullanılmaktalar. A few'e gelince a few countable yani sayılabilen isimlerle kullanılırken a little uncountable sayılamayan isimlerle kullanılacaklar. Any'e bakacak olursak any de some ve a lot of gibi hem sayılabilen hem de sayılamayan isimlerle kullanılabilirler. Öncelikle sizlerle şunlara bakalım. Neler sayılabilen isimler, neler sayılamayan isimlerdir. One spoon bir kaşık, three spoons üç kaşık. Gördüğünüz üzere kaşığı biz sayabildiğimize göre bir kaşık, iki kaşık, üç kaşık diyebildiğimize göre bu bir countable nouns yani sayılabilen bir isimdir. One egg bir yumurta, three eggs üç yumurta. One book bir kitap, four books dört kitap. Gelelim uncountable nouns dediğimiz sayılamayan isimlere. Uncountable nouns her zaman tekil kullanılırlar. Önlerine a, an ya da 1, 2, 3 gibi rakamlar almazlar. Mesela sugar, a sugar ya da two sugars, three sugars diyemeyiz. Aynı şekilde meat, chocolate, milk, cake ve cheese gibi kelimeler sayılamayan isimlerdir. Şimdi gelelim size birkaç şey göz attıktan sonra there is, there are olan asıl yapımıza. There is, there are yapısı Türkçe'de olumlu halde kullanılırsa var ya da vardır anlamına gelmekte. Olumsuz cümlelerde kullanılırsa yok ya da yoktur anlamına gelmekte. Yani biz bir şeyin varlığından ya da yokluğundan bahsedeceksek there is ya da there are yapısını kullanmaktayız. There is sayılabilen tekil ve sayılamayan isimlerle kullanılırlar. There are ise sadece sayılabilen çoğul isimlerle kullanılmaktalar.
Şimdi gelelim sizlerle there is, there are'la ilgili cümleler yapmaya. Örneğin much ifadesiyle, yani miktar belirten bir ifadeyle cümle yapacaksak. Much sayılamayan isimlerle olumsuz ve soru cümlelerinde kullanılırlar. Tekrarlıyorum, sayılamayan isimlerle olumsuz ve soru cümlelerinde kullanılırlar. Örneğe bakacak olursak, there isn't much milk in the bottle. Şişede çok süt yok gibi bir ifadede bulunduk. Ne yaptık biz? Milk sayılamayan bir isim olduğu için much ifadesiyle beraber kullanmış olduk. Ve olumsuz bir cümlelerde kullanacağı için öyleyse ne oldu? Cümlemizi olumsuz yaptık ama ne halde? Tekil fiil halde olumsuz yapmış olduk. Çünkü neden? Sayılamayan isimler her zaman fiilleri tekil alır. İkinci örneğimize bakacak olursak, is there much milk in the bottle? Şişede çok süt var mı derken yine aynı şekilde bu kez much'ı biz soru cümlesinde kullandık ve much kullandığımız için arkasına gelen ismimiz sayılamayan bir isim, yani milk olmuş oldu. Gelelim many'e. Many ise sayılabilen isimlerle hem olumlu hem olumsuz hem de soru cümlelerinde kullanılırlar. Yani sayılabilen bir isim olacak. Hem olumlu hem olumsuz hem de soru cümlelerinde kullanılabilecek. Ve diğer bir dikkat edeceğimiz nokta ise isimler her zaman çoğul olacak. Örneğe bakalım sizlerle. There aren't many letters on the table. Masada çok mektup yok derken biz letters, yani sayılabilen bir isim kullandık. Sayılabilen bir isim kullandığımızdan dolayı much yerine bu kez ne getirdik? Many'yi getirmiş olduk. Aynı şekilde are there many letters on the table? Masada çok mektup var mı gibi bir soru cümlesinde gene biz many'yi bu kez soru cümlesinde kullandık ve arkasına sayılabilen bir isim letters'ı getirmiş olduk. Burada diğer dikkat edeceğimiz nokta ne? Sayılabilen bir isim ve çoğul bir isim olduğu için bizim yardımcı fiilimiz ne halde gelmiş oldu? Çoğul halde gelmiş oldu. Yani are yardımcı fiili çoğul halde gelmiş oldu. Gelelim some. Some ise hem sayılabilen hem de sayılamayan isimlerle kullanılırlar. Sayılamayan isimlerle kullanıldığında fiil tekil olacak. Sayılabilen isimlerle kullanıldığında fiilimiz çoğul olacak.
Örneğe bakacak olursak, there is some water in the glass. Bardakta biraz su var derken biz su sayılamayan bir kelime isim olduğu için some ile kullanmış olduk ve fiilimiz ne halde geldi? Tekil halde gelmiş oldu. Neden? Çünkü biz sayılamayan bir isim kullanacaksak fiilimiz her zaman tekil olmak zorunda. Gelelim ikinci örneğimize some ile ilgili. There are some pencils on the desk. Sıranın üstünde birkaç kalem var derken biz bu defa sayılabilen bir isim yani pencils'ı getirdik ve bu defa bizim fiilimiz ne halde gelmiş oldu? Çoğul halde gelmiş oldu. Çünkü hem sayılabilen bir isim hem de çoğul isim kullandık. Böylece bizim yardımcı fiilimiz is değil are olmuş oldu. Gördüğünüz üzere some'ı biz hem sayılabilen isimlerle hem de sayılamayan isimlerle ifade etmiş olduk. Some ile ilgili söyleyebileceğim bir diğer nokta ise some sayılamayan isimlerle kullanıldığında biraz anlamına gelmekte, sayılabilen isimlerle kullanıldığında ise birkaç anlamına gelmekte. Gelelim a lot of'a. A lot of ise some gibi sayılabilen ve sayılamayan isimlerle kullanılabilecek. Yani hem sayılabilen isimlerle hem de sayılamayan isimlerle a lot of'u kullanabiliriz. Örneğimize bakacak olursak, there are a lot of apples in the basket. Sepette çok elma var. Gene biz apples yani sayılabilen bir isim kullandık ve sayılabilen bir isim olduğu için a lot of'u getirebiliriz. İkinci örneğimiz there is a lot of bread on the table. Masanın üstünde çok ekmek var ifadesini kullanırken ekmek sayılamayan bir isim olsa bile yine de biz a lot of'la birlikte kullanabiliyoruz. Çünkü a lot of'un özelliği neydi? Hem sayılabilen hem de sayılamayan isimlerle kullanılıyor olmasıydı. Bu iki cümlede dikkat edeceğimiz önemli nokta neydi? Eğer biz sayılabilen bir isim kullanacaksak ne yapıyorduk fiilimizi? Yardımcı fiilimizi ne yapıyorduk? Çoğul halde kullanıyorduk. Yani are yardımcı fiilini getiriyorduk. Eğer ismimiz sayılamayan bir isimse o zaman biz tekil bir fiil yani is'i getiriyorduk. A few'e bakalım. A few ise sadece sayılabilen isimlerle kullanılırlar. Örneğimize bakalım hemen. There are a few students in the class. Sınıfta birkaç öğrenci var derken a few'u getirdik. Çünkü neden? Students sayılabilen bir ismi ifade ettiği için, a few de sayılabilen isimlerle kullanıldığı için böyle bir cümle yapmış olduk.
Gelelim a little'a. A little ise a few'in tam tersi, bu defa sayılamayan isimlerle kullanılmaktalar. Örneğin there is a little butter on the bowl, yani kasede az tereyağı var derken tereyağı sayılamayan bir isim olduğu için bu defa a few diyemiyoruz. Onun yerine ne diyebiliriz? A little butter diyebiliriz. Any'ye bakacak olursak any de aynı some ve a lot of gibi hem sayılabilen hem de sayılamayan isimlerle kullanılmaktaydı. Yalnız dikkat edeceğimiz bir nokta, any olumlu cümlelerde değil, sadece olumsuz ve soru cümlelerinde kullanılmaktadır. Örneğimize bakalım. Are there any books under the desk? Sıranın altında hiç kitap var mı gibi bir soru yaparken biz bir soru cümlesi olduğu için ne yapmış olduk? Any ifadesini getirmiş olduk. İkinci örneğimize bakalım. There isn't any money in my pocket. Cebimde hiç para yok derken bu defa para sayılamayan bir isim olduğu için any'yi gene ifade ettik. Bunun dışında ne yaptık biz? Fiilimizi tekil halde getirdik. Çünkü neden? Sayılamayan isimler her zaman tekil fiil almaktaydı. Şimdi gelelim bunların hepsine göz attıktan sonra bu verdiğimiz 4 tane sorudaki boşluklara hangilerini getirebilmek. Mesela getirebileceğimiz ifadeler ne? Much, many, some, a few, a little, a lot of, any. Şimdi gelelim birinci cümledeki boşluğa hangileri gelebilir, hangileri gelemez ve bunun nedenini. İlk cümlemizi okuyalım sizlerle. Are there blah blah books in the school bag? Şimdi böyle bir ifadede ilk dikkat edeceğimiz nokta bir cümlenin olumlu mu, olumsuz mu, soru mu olduğu. Cümlemize baktığımızda ne görüyoruz? Biz soru cümlesi görmekteyiz. Peki soru cümlelerinde ne gelmekteydi? Hangi ifade gelmekteydi? Any ifadesi gelmekteydi. Öyleyse biz direkt bu sorudaki boşluğa any ifadesini yerleştirebiliriz. Gelelim ikinci cümlemize. There are blah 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 bags in my room. Bu defa cümlemize baktık. Yani hiç cümleyi anlamasak bile cümlemize bakıyoruz. Olumlu mu olumsuz değil mi en azından onu görüyoruz. Cümlemiz olumlu. O zaman ikinci dikkat edeceğimiz nokta kullandığımız, yani cümlenin içinde kullanacağımız isim sayılabilen bir isim mi, sayılamayan bir isim mi? Bags ifadesi, yani çantalar ifadesi sayılabilen bir kelime olduğu için öyleyse much'ı kafadan elemiş olduk. Many'yi kullanabilir miyiz? Kullanabiliriz. Some'ı kullanabilir miyiz? Kullanabiliriz. Neden? Çünkü some hem sayılamayan hem de sayılabilen isimlerle kullanılmaktaydı. A few'u getirebilir miyiz? Getirebiliriz. Çünkü a few sadece sayılabilen bir isimde kullanılmaktaydı. Zaten bags sayılabilen bir isimdi.
A little'ı getirebilir miyiz? Getiremeyiz. Neden? Çünkü a little sayılamayan isimlerle kullanılmaktaydı. A lot of'a bakalım. A lot of kullanabilir miyiz? Kullanabiliriz. Neden? Çünkü a lot of da aynı some gibi hem sayılabilen hem de sayılamayan isimlerle kullanılmaktaydı. Peki any gelir mi arkadaşlar? Gelmez. Neden? Çünkü any hem olumsuz hem de soru cümlelerinde kullanılmaktaydı. Cümlemiz olumlu olduğuna göre any'yi de kafadan elemiş olduk. Gelelim üçüncü cümlemize sizlerle. There isn't blah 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 cheese in the fridge gibi bir cümle. Şimdi birinci dikkat edeceğimiz nokta neydi? Cümlenin olumlu mu, olumsuz mu, soru mu oldu? Cümleye baktık, olumsuz bir cümle. Olumsuz bir cümle ise ikinci dikkat edeceğimiz nokta neydi? Cümlenin içine geçen ismimiz, yani cheese kelimesi sayılabilen bir isim midir, sayılamayan bir isim midir? Sayılamayan bir isim olduğunu da tespit ettikten sonra öyleyse şimdi o boşluğa ne gelebilir ona bakalım. There isn't much cheese diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Çünkü much hem olumsuz hem de sayılamayan isimlerle gelmekteydi. Öyleyse bu özelliğimize uyuyor. Many'yi getirebilir miyiz? Getiremeyiz. Çünkü many zaten sayılabilen isimlerle gelmekteydi. Some'ı getirebilir miyiz? Getiremeyiz. Çünkü some genelde olumlu cümlelerde ya da soru cümlelerinde kullanılmaktaydı. A few'u getirebilir miyiz? A few gelmez. Çünkü a few bildiğiniz üzere sayılabilen isimlerle gelmekteydi. O da olmaz. A little olabilir. Çünkü a little sadece sayılamayan isimlerle kullanılmaktaydı. Cümlenin içinde de sayılamayan bir ismimiz, yani cheese olduğuna göre gelebilir. A lot of gelebilir mi? Gelmez. Çünkü a lot of genelde olumlu cümlelerde kullanılır. Olumsuz ifadelerde gelmez. Any gelebilir mi? Gelebilir. Hem de çok rahat gelebilir. Çünkü any hem hiç anlamına gelmekte hem de olumsuz ya da soru cümlelerinde kullanılmaktaydı. Gelelim son örneğimize sizlerle. There is blah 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 meat on the plate. Gene ne yapıyoruz? Cümlede irdeleyeceğimiz nokta cümlenin olumlu olması. İkinci dikkat edeceğimiz nokta ne? Boşluktan sonra gelen ismin sayılabilen bir isim mi, sayılamayan bir isim olduğunu tespit etmekti. Meat sayılamayan bir isim olduğu için şimdi bakalım, kafadan any'yi eledik. Çünkü any olumlu cümlelerde gelmemekteydi. A lot of gelebilir mi? Gelebilir. Çünkü a lot of hem sayılabilen hem de sayılamayan isimlerle kullanılmaktaydı. A little gelebilir mi? Gelebilir. A little zaten sayılamayan isimlerle kullanılmaktaydı. A few'e bakalım. A few olmaz. Çünkü a few sayılabilen isimlerle gelmekteydi. Some gelebilir mi?
O da gelebilir. Çünkü some hem sayılabilen hem sayılamayan isimlerle kullanılmaktaydı. Many gelmez. Neden gelmez? Çünkü many sadece sayılabilen isimlerle kullanılmaktaydı. Much gelebilir mi? Gelemez. Çünkü biz much'ı genellikle olumsuz cümlelerde kullanıyoruz. Her ne kadar sayılamayan isimlerle kullanılsa da. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz bizim there is, there are yapısıydı. Özellikle dikkat edeceğimiz nokta şu quantity dediğimiz miktar belirten ifadelerde much'ın nerelerde, many'nin nerelerde, some, a lot of, a few, a little ya da any gibi ifadelerin nerelerde nasıl kullanıldığına dikkat etmek. Bunun için de her ne kadar size karışık gelse de bol bol soru çözerek, pratik yaparak bunu da aşacağınıza inanıyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim hepinize. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.